Irma. Irma. Pişt, Irma. Irma Hanım. Niye çektin koltuğu oraya? Atla Tafoni, atla. Irma. Kedicim atlasana. Atla hadi şuraya. Gel biraz daha gel de atla. Gel gel yaklaş. Gel atla gel. Haydi. Tutamıyorum da. Gel atla şuraya haydi. Çıkmışsın oraya. Biraz daha gel. Gel gel biraz daha gel. Biraz daha hoca gel. Haydi. Gel oğlum gel. Tutamadım. Dur ben tutayım da atla dur. Barkan. Barkan. Gel. Gel şuraya da gel. Alayım gel.